Bir yolsuzluk söz konusu, bir dolandırıcılık söz konusu. Yani inanılmaz rakamlar telaffuz ediliyor bu iddiada. Bunun adı da kripto tosuncuk oldu şimdi. Anlaşılan o da kaçtı. Acaba nerede? Şimdi bir de onu arıyoruz.
Kripto paraya yatırım yapan kullanıcıların çoğunda teknolojiyi anlamaktan çok işte kısa vadeli gelir elde etme ümidiyle giriliyor. Tabii bunlar güzel ümitler.
O ümitler suya düştü. Tam 2 milyar dolar. 27 yaşındaki kripto para borsası Genel Müdürü Faruk Fatih Özer'in 392 bin kişiyi dolandırdığı iddia edildi. Topladığı 2 milyar dolarla yurt dışına gitti. Kişi sayısı ve para miktarına bakıldığında bu Türkiye'nin en büyük dolandırıcılık iddiası.
50 doları olan da var, 100 doları olan da var ama birkaç milyon doları olan veya birkaç yüz bin doları olan da var. O yüzden mağdurların sayısı çok, makas açık ama çok fazla, çok her çeşitten, her kesimden mağdur söz konusu.
Bu kripto paranızla seyahat edebilir veya bunu istediğiniz ülkeye aktarabilirsiniz.
Tam da öyle yaptı Özer. İddiaya göre 2 milyar dolarla rahatça yurt dışına kaçtı. 4 yıldır kripto para borsası faaliyetlerinde bulunan bir firmanın kurucusu ve CEO'su televizyonların canlı yayınlarında risk vurgusu bile yapmıştı.
Bir işte kazanç ne kadar büyükse riski de o kadar büyüktür. Bu yüzden kaybedenler de oldu.
Yüz binlerce kişi kripto varlıklarının veya paralarının bulunduğu cüzdanlarına şu anda erişemiyorlar. Erişemedikleri için de zaten bu kriz patlamış durumda.
Sahibi olduğu İstanbul Kadıköy'de bulunan firmanın uygulamasında 2 gündür işlem yapılamıyordu. Sosyal medya hesapları da kapatılınca firmaya para yatıran üyeler harekete geçti. Binlerce yatırımcının avukatlarından biri olan Oğuz Evren Kılıç, Özer'in salı günü yurt dışına kaçtığını söyledi. Polis de şirketin Kadıköy'deki merkezinde arama yaptı.
Bu çocuk da baktı ki bu Faruk, ha bunlar kazanacağına ben kazanayım dedi. Hepimizi mağdur etti. Kaybettiğime inanmak istemiyorum.
2020'ye de bakacak olursak bizim açımızdan gayet güzel geçti. İnşallah 2021'de de bunu arttırarak devam edeceğiz.
Yapılan araştırmada Özer'in 20 Nisan Salı günü saat 19.50'de İstanbul Havalimanı'ndan Arnavutluğun başkenti olan Tiran'a uçtuğu tespit edildi. Özer'in İstanbul Havalimanı'ndan ayrılırken bu fotoğrafı da çıktı ortaya. Ortaya çıkan bir başka fotoğraf da Özer'in Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile birlikte olduğuydu.
400 bin kişi mağdur ve devlet arkasından bakıyor. Aynı tosuncuğun arkasından baktıkları gibi. AK Partili Dışişleri Bakanı'ndan fotoğraf vererek, bir milletvekilinin oğlu olduğu söylenen birisinden ziyaret yaparak ve yine bir milletvekilinin kardeşiyle ortaklık kurarak milletin gözünün içine baka baka bu paraları topladılar, kaçtılar.
Mevlüt Çavuşoğlu cevap verdi. Faruk Fatih Özer'i tanımadığını açıkladı.
Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'i tanımıyorum. Şahsın sosyal medyada dolaşan fotoğrafı 26 Aralık 2019'da Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı'nın oğlu Mert Sancaklı'ya verdiğimiz randevuya eşlik ettiği ziyarette çekilmiştir. Kamuoyunun bilgisine saygılarımla sunarım.
Yasama organımızın buradaki büyük potansiyeli görüp Başlatmış olduğu çalışmalara süratle devam ettirerek nihayetlendirmelidir.
Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı ve MASAK tarafından soruşturma başlatıldı. Faruk Fatih Özer ise yazılı bir açıklama yaptı. İddiaların asılsız olduğunu, kaçmadığını, ortaklık süreciyle ilgili olarak işlemleri 4-5 gün durdurduğunu öne sürdü. Thodex bir yana Türkiye'deki kripto para hacmi bile 2 milyar dolar değil dedi.
Bu ülkede hizmet veriyor olmamızın şansı olduğunu düşünüyorum kendi adıma.
Şimdi de bir adalet arayışı haberi.